Bugün elimizde kriptografi ile sayılar teorisine giriş üzerine bir ders kitabı var. Şimdi, dürüst olalım, sayılar teorisi lafını duyunca insanın aklına ilk başta
Biraz sıkıcı, akademik şeyler geliyor, değil mi?
Evet, aynen öyle. Hani tam sayıların özellikleri falan, matematiğin o en saf, en teorik alanı.
Kesinlikle. Genelde lisedeki matematik derslerinin pek de sevilmeyen kısımları canlanır gözde. Ama işin en ilginç yanı ne biliyor musun?
Nedir?
O saf alanın artık hepimizin cebindeki telefonların, online banka hesaplarımızın, yani kısacası tüm dijital hayatımızın güvenliğinin tam merkezinde olması.
Vay be! Yani antik Yunan'da başlayan bir macera bugün bizim e-postalarımızı koruyor.
Tam olarak bu.
İşte bizim de bugünkü görevimiz bu aslında. Bu kapsamlı kitaptaki en parlak fikirleri, en şaşırtıcı bağlantıları ve vay be dedirten anları senin için ayıklayıp bir araya getirmek.
Sayıların o gizemli dünyasının sen farkında bile olmadan hayatının her anının nasıl şekillendirdiğini birlikte göreceğiz.
Hazırsan bu derin yolculuğa başlayalım. O zaman en temelden, yani en baştan başlayalım. Asal sayılar.
Evet, olmazsa olmaz.
Sadece bire ve kendisine bölünebilen o meşhur sayılar. 2, 3, 5, 7, 11. Liste uzayıp gidiyor. Peki bunlardan kaç tane var? Bu soru binlerce yıl önce yaşamış birinin, Öklid'in aklını fena halde kurcalamış.
Hem de nasıl? Öklit bu soruya cevap ararken bence tarihin en zarif ve en zekice kanıtlarından birini ortaya koyuyor.
Çok iddialı. Nasıl bir kanıt bu?
Bir an için şöyle bir düşünce deneyi yapalım diyor. Farz edelim ki asal sayılar sonlu. Yani bir listeye hepsini yazabiliyoruz.
Tamam, bir sonu var diyelim.
Aynen. 2'den başlayıp sonuncu asal sayıya kadar gidiyor liste. Şimdi, diyor Öklit, bu listedeki tüm asal sayıları birbiriyle çarpsak ve çıkan o devasa sonuca bir eklesek,
Dur bir dakika, anlamaya çalışıyorum. Elimizde yeni bir sayı var.
Evet, yepyeni bir sayı.
Bu sayı hakkında ne söyleyebiliriz?
Bu yeni sayı listedeki asallardan hiçbirine tam olarak bölünemez. Çünkü Çünkü hangisine bölmeye kalksan o çarpımın içinde zaten kendisi var ama o fazladan eklediğimiz plus 1 yüzünden hep bir kalanı verecek.
Neden? Tam üstüne bastın. İşte kanıtın kilit noktası bu. Elimizdeki bu yeni sayı bizim tüm asallar listemizdeki hiçbir asala bölünemiyor.
E o zaman ne oluyor?
Bu durumda iki olasılık var. Ya bu yeni sayı kendisi de bir asaldır.
E ki bu durumda listemiz eksik demektir. Başta hepsini yazdık demiştik.
Aynen.
Ya da asal değildir ama o zaman da listemizde olmayan yepyeni bir asal çarpana sahip olmak zorundadır.
Her iki durumda da en baştaki varsayımımız, yani asalların listesi sonludur varsayımı çöküyor.
Çöküyor. İşte bu kadar.
Matematiğin en saf ve güzel anlarından biridir bu.
Peki, tamam. Sonsuz tane olduklarını biliyoruz ama onları nasıl bulacağız?
Hah, işte bu da bizi bir başka antik dahiye, Eratosthenes'e götürüyor. Onun yöntemi de en az Öklid'inki kadar şık, Eratosthene kalburu.
Kalbur yani elek. İsmi bile çok güzel. Nasıl işliyor bu yöntem?
Düşünsene, önünde birden 100'e kadar sayıların yazılı olduğu bir tablo var. Biri zaten saymıyoruz. İlk asalımız olan 2'yi daire içine alıyorsun.
Tamam.
Sonra tabloda 2'nin bütün katlarını karalıyorsun. 4, 6, 8, 10, hepsi elendi.
Anladım. İkiye bölünen her şey gitti.
Sonraki açıkta kalan ilk sayı ne? 3. Onu daire içine alıyorsun ve 3'ün bütün katlarını karalıyorsun. 6, 9, 12.
Bir sonraki açıkta kalan sayı 5. Onu da daire içine alıp katlarını eliyorsun ve bu böyle devam ediyor.
Aynen. Bu işlemi sonuna kadar yaptığında geriye sadece daire içine alınmış, yani hiçbir sayının katı olmayan sayılar kalıyor. Tıpkı bir elekten kumun elenip geriye altın parçalarının kalması gibi.
Bu yöntem basit ama çok etkiliymiş. Peki günümüzde mesela internet şifrelemesi için gereken o devasa asalları bulmak için hala böyle tek tek eleme yöntemleri mi kullanıyoruz?
Harika bir soru. Eratosten kalburu küçük sayılar için mükemmel ama yüzlerce basamaklı sayılar için pek pratik değil.
Ne yapıyoruz o zaman?
Günümüzde bilgisayarlar bir sayının asal olup olmadığını test etmek için olasılıksal testler kullanıyor. Yani bir sayıyı alıp bu sayının %99.9999 ihtimalle asal olduğunu eminim diyorlar.
Bir dakika, emin değil yani, sadece yüksek bir ihtimal mi?
Evet, mutlak bir kanıt değil ama pratik amaçlar için, özellikle kriptografi için fazlasıyla yeterli. Mutlak kesinlik yerine inanılmaz derecede yüksek bir olasılıkla yetiniyoruz.
İlginç, yani hem sonsuzlar hem de onları bulmak için hem antik hem de modern yöntemlerimiz var. Kaynakta matematikçi Don Zagier'in asalların doğası hakkındaki bir sözü çok hoşuma gitti.
Hangi sözü?
Asallar doğal sayılar arasında yabani otlar gibi büyür ve şans yasasından başka hiçbir kurala uymuyor gibi görünürler. Kimse bir sonrakinin nerede filizleneceğini tahmin edemez. Tam bir kaos tasviri.
Evet ama cümlenin devamı daha da çarpıcı.
Neydi devamı?
Ama aynı zamanda asal sayılar şaşırtıcı bir düzenlilik sergiler Davranışlarını yöneten yasalar vardır ve bu yasalara neredeyse askeri bir hassasiyetle uyarlar.
İşte sayılar teorisini bu kadar büyüleyici kılan şey bu ikilem. Bir yandan tamamen rastgele ve öngörülemez, diğer yandan da derinde yatan inanılmaz bir yapı ve düzen.
Kesinlikle. Hem kaos hem düzen, aynı anda.
Tamam, elimizde bu sonsuz sayıdaki asal yapı taşları olduğunu anladık. Peki matematikçiler bu temel yapı taşlarını kullanarak hangi araçları icat etmeye başladılar? Sanırım bu bizi tekrar Öklid'e götürüyor, değil mi?
Kesinlikle. Öklid algoritmasına. Konu basit, iki sayının en büyük ortak bölenini, yani EBOB'unu bulmak.
Mesela 48 ve 21. İkisini de bölen en büyük sayı.
Evet, bunu bulmanın çok şık bir yolu var. Kitaptaki geometrik benzetme bunu anlamak için harika.
Aa evet, o fayans döşeme örneği gerçekten müthiş. Şöyle anlatılıyor, elinde 48'e 21'lik bir dikdörtgen alan var.
Ve sen bu alanı hiç boşluk bırakmadan mümkün olan en büyük boyutlu kare fayanslarla kaplamak istiyorsun.
Ve 21'lik kareler kullanırsın.
48'lik kenara iki tane 21'lik kare sığdırabilirsin. Bu da 42 birimlik bir alanı kaplar.
Ve geriye de küçücük bir şerit kalır, 6'ya 21'lik bir dikdörtgen.
Şimdi problemimiz bu küçük alanı en büyük karelerle döşemeye dönüştü.
Bu sefer de 6'ya 6'lık kareler kullanırız. 21'lik kenara 3 tane sığar, bu da 18 birim yapar.
Ve yine elimizde daha da küçük bir şerit kalır, 6'ya 3'lük bir alan.
Son adımda bu alanı 3'e 3'lük karelerle döşeriz ve 2 tane tam sığar, hiç boşluk kalmaz.
İşte o an. Hiç boşluk bırakmadan kullanabildiğimiz o son karenin kenar uzunluğu, yani 3.
Bizim aradığımız en büyük ortak bölen oluyor. 48 ve 21'i bölen en büyük sayı 3'tür.
Aynen öyle.
Bu kadar basit ve görsel olması inanılmaz. Sadece bölme işlemi yapmak yerine bir alanı fayansla kapladığını hayal etmek. Peki bu antik algoritmanın günümüzde ne gibi bir karşılığı olabilir?
Bu tür temel algoritmaların şaşırtıcı derecede modern ve pratik uygulamaları var. Ama ona geçmeden önce bu algoritmanın dayandığı bir mantığı anlamamız lazım. Modüler aritmetik.
Modüler aritmetik.
Ya da benim sevdiğim tabirle saat matematiği.
Saat matematiği mi? Kulağa ilginç geliyor.
Şöyle düşün, şu an saat 10. 4 saat sonra saat kaç olur?
2 olur.
14 demeyiz, saat 2 deriz. Çünkü saat 12'ye gelince sayılar sıfırlanır ve başa döner. İşte modüler aritmetik tam olarak bu başa sarma matematiğidir.
Bir sayıyı başka bir sayıya böldüğümüzde sadece kalanla ilgileniriz.
Anladım. Sayılar sonsuza dek gitmiyor, belirli bir noktada tekrar başa sarıyorlar.
İşte bu basit fikir, yani sayıların bir döngü içinde hareket etmesi, dijital dünyanın en karmaşık sırlarını korur.
Peki bu saat matematiğinin EBOB bulmak gibi basit bir işlemle ne ilgisi var?
İşte kaynakta verilen o muhteşem anonim oylama örneği burada devreye giriyor. Düşün ki 16 kişilik bir komite gizli oylama yapacak.
Tamam. Herkesin evet, hayır ya da çekimser oyunu gizlice vermesi gerekiyor.
Normalde herkes kağıda yazıp bir kutuya atar ama burada çok daha zekice bir yöntem izleniyor. Başkan aklından tamamen rastgele büyük bir sayı tutuyor. Diyelim ki 7923.
Rastgele bir sayı.
Evet, bu sayıyı bir kağıda yazıp ikinci üyeye veriyor. İkinci üye, eğer oyu evetse bu sayıya 17 ekliyor.
Neden 17?
Üye sayısından bir fazla. 16 üye var, 17 ekliyor. Eğer oyu hayırsa sadece 1 ekliyor. Çekimserse hiçbir şey eklemiyor. Çıkan sonucu yeni bir kağıda yazıp bir sonrakine veriyor ve eski kağıdı imha ediyor.
Bir saniye, yani her üye sadece bir önceki toplamı görüyor, kimin ne eklediğini bilmiyor. Çok akıllıca.
Aynen öyle. Zincir bu şekilde devam ediyor ve en son kağıt başkana geri dönüyor. Diyelim ki başkana gelen son sayı 8060.
Tamam.
Başkan ne yapıyor? Kendi gizli başlangıç sayısı olan 7923'ü bu toplamdan çıkarıyor. Geriye 137 kalıyor.
Evet.
Şimdi işin sihirli kısmı geliyor. Başkan bu 137 sayısını evet oyu için eklenen sayıya, yani 17'ye bölüyor.
Ha, saat matematiği burada devreye giriyor.
Kesinlikle. 137'yi 17'ye böldüğünde bölüm 8, kalan ise 1'dir. Bu ne demek?
8 tane evet oyu var, bir tane de hayır oyu var.
Ve komitenin geri kalanı da çekimser kalmış. Basit bir bölme ve kalan bulma işlemiyle kimin ne oy verdiğini asla bilmeden tamamen anonim bir şekilde sonuç elde edilmiş oluyor.
Bu gerçekten harika. Şimdiye kadar gördüklerimiz hep zekice hileler, şık yöntemler gibiydi. Ama tüm bu sayıların dünyasını bir arada tutan, her şeyin dayandığı temel bir kural, bir tür anayasa var mı?
Olmaz mı? İşte o anayasanın adı aritmetiğin temel teoremi.
Kulağa çok havalı geliyor.
Gelse de söylediği şey aslında çok basit ve sezgisel. Birden büyük her tam sayı, asal sayıların çarpımı olarak tek bir şekilde yazılabilir. Sıralamayı saymazsak tabii.
Yani bu sayıların bir nevi periyodik tablosu gibi bir şey mi? Her bileşik yani sayı, temel elementlere yani asallara her zaman aynı ve tek bir şekilde ayrıştırılabiliyor.
Harika bir benzetme. Tam olarak bu.
Örneğin 12 sayısı her zaman 2 çarpı 2 çarpı 3'tür. Başka hiçbir asal sayı kombinasyonuyla 12'yi elde edemezsin.
Her sayının kendine özgü bir asal DNA'sı veya parmak izi var yani.
Atıyorum 5 çarpı 7 olabilseydi, matematikte hiçbir şeyin tutarlılığı kalmazdı. Tüm yapı çökebilirdi.
İşte bu noktada işler gerçekten ilginçleşiyor. Bu kadar saf, temel ve teorik bir alan nasıl oldu da birdenbire hepimizin dijital güvenliğinin mutlak anahtarı haline geldi? Kaynakta ünlü İngiliz matematikçi G.H. Hardy'nin 1940'ta söylediği bir söz var ki,
Evet, biliyorum o sözü. İnanılmaz ironik.
Ne diyordu?
Henüz kimse sayılar teorisinin herhangi bir savaş amacına hizmet ettiğini keşfetmediği diyor ve bundan gurur duyuyor. Matematiğin bu alanının işe yaramaz ve saf güzelliğini övüyor.
O zamanlar için tamamen haklıydı tabii.
Ama internetin ve dijital iletişimin icadı her şeyi ama her şeyi değiştirdi.
Günümüzdeki RSA gibi güçlü şifreleme sistemlerinin temelinin tam da bu işe yaramaz teoreme dayandığını öğrenince şok olmuştum. Fikir nasıl işliyor?
Fikir şaşırtıcı derecede basit bir asimetriye dayanıyor. Sana iki tane çok büyük asal sayı versem, mesela her biri 300 basamaklı olsun.
Tamam.
Bu iki sayıyı birbiriyle çarpmak, modern bir bilgisayar için saniyenin küçük bir kesrini alır. Çarpma işlemi kolaydır.
Tamam, bu basit kısım, anladım.
Ama şimdi tam tersini yapalım. Ben sana o çarpmanın sonucunda çıkan 600 basamaklı o devasa sayıyı versem ve desem ki bu sayıyı hangi iki asal sayıyı çarparak elde ettim, yani onu asal çarpanlarına ayırmanı istesem, işte bu işlem bilinen en hızlı süper bilgisayarlar için bile evrenin yaşından daha uzun sürebilir.
Evet.
Binlerce, belki milyonlarca yıl.
Bir saniye, bu inanılmaz bir fikir. Yani tüm dijital güvenliğimiz, bütün bir dijital ekonomi, çözümü saniyeler süren ama tersine çevirmesi neredeyse imkansız olan bir matematik problemine mi dayanıyor?
Evet, bütün sistem bir varsayım üzerine kurulu.
Ve bu varsayım ne?
Henüz kimsenin asal çarpanlara ayırma için hızlı bir yol bulamadığı varsayımı, bu tek yönlü zorluk, yani çarpmanın kolay, çarpanlara ayırmanın ise akıl almaz derecede zor olması, senin online bankacılık şifrenden devlet sırlarına kadar her şeyi koruyan dijital kilitlerin anahtarıdır.
Yani biri asal çarpanlara ayırma için hızlı bir yol bulursa.
Modern şifrelemenin temeli bir gecede, kelimenin tam anlamıyla bir gecede çökebilir. G.H. Hardy'nin işe yaramaz dediği alan, şimdi milyarlarca dolarlık bir endüstrinin temel taşı.
Vay canına! Bugün gerçekten de baş döndürücü bir yolculuk yaptık. Antik Yunan'da Öklid'in sonsuz asalları kanıtlamasından başladık.
Eratosthenes'in eleğiyle asalları avladık.
Ve bu temel fikirlerin günümüzün en karmaşık dijital güvenlik sistemlerini nasıl ayakta tuttuğunu gördük.
Her şeyin sayılardan oluştuğu fikri çok eskilere, Pisagorculara kadar dayansa da, bu sayıların kendi içlerindeki ilişkilerin, desenlerin ve gizemlerin ne kadar derin ve beklenmedik sonuçlara yol açabileceğini hala her gün yeniden keşfediyoruz.
Bir zamanlar sadece zihinsel bir egzersiz olan bir alan, şimdi medeniyetimizin altyapısını oluşturuyor.
Kesinlikle. Ve işte sana kaynakta okuduğum ve aklımı başımdan alan bir son düşünce bırakmak istiyorum. Matematikçiler asal sayı yarışı adını verdikleri bir olguyu inceliyorlar.
Asal sayı yarışı mı? Bu da ne demek? Sayılar birbiriyle mi yarışıyor?
Bir nevi evet. Belirli formdaki asal sayı gruplarını karşılaştırıyorlar. Örneğin 4'e bölündüğünde 3 kalanını veren asallar var. 3, 7, 11, 19 gibi.
Tamam.
Bir de 4'e bölündüğünde 1 kalanını veren asallar var. 5, 13, 17, 29 gibi. Matematikçiler belirli bir sayıya kadar bu iki gruptan hangisinde daha fazla asal olduğunu sayıyorlar. Ve sonuç ne çıkıyor?
İşte ilginç olan bu. Gözlemler şaşırtıcı bir şekilde neredeyse her zaman 3 kalanını veren asalların grubunun, yani 4K plus 3 formundakilerin yarışı önde götürdüğünü gösteriyor.
Bir gruba karşı bir yanlılık var gibi yani.
Aynen. Ama işin en tuhaf yanı 1914'te matematikçi John Littlewood bu liderliğin sonsuz sayıda el değiştirdiğini kanıtladı. Yani 4K plus 1 grubunun öne geçtiği anlar da var ve bu sonsuza kadar devam edecek.
Bu inanılmaz bir paradoks. Bir grup neredeyse her zaman önde ama biliyoruz ki sonsuz kere geriye düşecek. Peki neden?
İşte soru bu. Neden bir asal türü diğerine karşı bu yanlılığı gösteriyor ve bu liderlik neden sonsuza dek değişmeye devam ediyor?
İşte bu, sayılar dünyasının henüz tam olarak çözemediğimiz derin ve büyüleyici gizemlerinden sadece biri. Ve belki de en güzeli de bu. Keşfedecek ne kadar çok şey olduğunu bize hatırlatıyor.